Devlet Bahçeli'nin Süleyman Soylu'ya destek verdiği açıklama sonrası CHP'den ilk tepki geldi. MYK toplantısının ardından kameralar karşısına geçen Faik Öztrak yargıya müdahale dedi. CHP'nin kurultay tarihinin yarın netleşeceğini açıkladı.
Vefayla, siyasi ahlakla bunun ne alakası var?
Bahçeli'nin Süleyman Soylu'ya desteğine CHP'den ilk değerlendirme geldi. Faik Öztrak soruşturmaya müdahaledir dedi.
Bu soruşturma süreci devam ederken Bahçeli'nin Soylu'nun arkasındayız açıklaması manidardır. Bu aynı zamanda soruşturmaya müdahale anlamına gelir.
CHP'de MYK toplantısı vardı. Kurultay süreci masadaki öncelikli başlıktı. 38. kurultayın tarihinin yarınki parti meclisi toplantısında netleşmesi beklenirken parti sözcüsü il kongrelerinde yaşanan kavgaları değerlendirdi.
Kongre süreçlerinde istenmeyen manzaralarla karşılaşabiliyoruz. Bunlar hakkında da gerekli incelemeleri yapıyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu dün de İstanbul Sultanbeyli'de Mimar Sinan Mahallesi'ndeydi. Ekrem İmamoğlu ile birlikte mahallelinin sorunlarını dinledi. Yerel seçim mesajını da CHP'li belediyeler üzerinden verdi.
Hep şunu söylerlerdi. Sakın ha CHP'li belediye başkanlarına oy vermeyin. Gelince sosyal yardımları kesecekler. İşte kesilmedi. Tam tersine 5 kat arttı.